Gündem Özel programında bu hafta İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve Genel Başkan Danışmanı Vedat Bayram konuk oldu. Bir dönem İstanbul Gençlik Spor Müdürlüğü ve Bölge Müdürlüğü görevinde bulunan Bayram, sözlerine Düzce Spor'a hafta sonu oynayacağı Çanakkale maçı öncesinde başarılar dileyerek başladı. yirmi beşinci dönem M H P Niğde Milletvekili görevinin ardından İYİ Parti'yi neden tercih ettiğini anlatan Bayram, yedi Haziran seçimlerinden sonra M H P'nin oy oranında düşüş yaşaması ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in başlattığı hareketin Millet Hareketi'ne dönmesiyle tercihini değiştirdiğini dile getirdi.
İYİ Parti, size iddiayla söylüyorum, parti programını açınız, bakınız. Ekonomisi, güvenliği, e, e, eğitimi, sağlığı vesairesi bütün programlarının yanında e, Türk sporunun ihya olabilmesi için en ciddi programı ortaya koyan, ezbere bir şey konuşmayan, e, projeleri olan ciddi bir parti programıyla bu işe başlamıştır. Peki mevzu ne? Mevzu Türk gençliğinin ihya olması, iyi yetişmesi, zinde yetişmesi, güçlü olması. Ne olacak? İyi yetişen, uyuşturucudan uzak olan, zinde yetişen, dinamik beyinlere sahip olan gençlerimiz vasıtasıyla sporla yetişen, bu programa bağlı olarak yetişen yeni bir nesil Türkiye'de ekonomiyi de en iyi yere götürecek, eğitimi de en iyi yere götürecek, güvenliği de en iyi yere götürecektir.
Hiçbir uçak havada kalmaz diyerek AK Parti'deki düşüşün yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde başladığının altını çizen Bayram, bu düşüşü durdurmak için belediye ve il başkanlarını değiştirmenin ileride yetmeyeceğinin görüleceğini belirtti. Türk milletinin Meral Akşener'i milletin lideri olarak algıladığını söyleyen Bayram, zorladığımız zaman testiyi çatlatırsınız diyerek olmayan bir şey hakkında kötü söylenemeyeceğini savundu. Bir spor adamı olarak Türkiye'de eğitim ne kadarsa sporda o kadar iyi diyen Bayram, Meral Akşener'in her konuda olduğu gibi sporda da liyakate önem vereceğini belirtti.
Getiriyoruz devşirme e, futbolcularımızı, sporcularımızı, atletlerimizi Türk milli takımı e, şeyi Türk milli takım formasını giydiriyoruz, koşturuyoruz. Ya yapmayın Allah aşkına ya. seksen milyonluk bir nüfustan, bakın şimdi oraya geleceğiz. İYİ Parti geldiğinde seksen milyonluk bir nüfustan on dört milyon beş yüz binlik orta öğretim çağındaki, yani yedi on dört yaş hmm. grubundan ve liseye doğru giden yaş grubundaki gençten biz dünya kadar milli takım çıkaracağız. Dünya kadar.
Allah bunu bize gösterecek. Peki şimdi Türkiye'de ne oluyor? Hemen söyleyeyim. Çok değerli, ben daha önceki yıllarda mensubu bulunduğum partinin M Y K'sında da söylemiştim. Türkiye'de bir federasyonumuz var. Federasyon başkanı benim dostum. Ahbabım, arkadaşım. Kendisiyle şahsi hiçbir problemim yok. Ama bir gün kendisini ziyaretinde, Sayın Başkanım, ya katkı sağlayalım. Lütfen şunlar şöyle, şunlar böyle diye bir takım önerilerde bulunduğunda dostça bana, abi biz o işleri Fatih Hoca'ya emanet ettik demişti. Peki düşündüm taşındım. Siz Allame Fatih Hoca da memleketin yetiştirdiği yiğit bir çocuk.
Evet, evet.
Önemli bir isim. Vatansever bir zat. Kendisini severim. Ama yani şimdi Fatih Hoca teknik direktör müdür? Bütün işleri ona verirseniz. Fatih Hoca e, e, genel koordinatör müdür?
Maalesef.
Fatih Hoca futbolda çıkacak kanunları yapmak için milletvekili midir? Fatih Hoca federasyon başkanı mıdır? Bütün özellikleri Fatih ve Fatih Hoca altyapı sorumlusudur. Bunları ayıracaksınız, tefrik edeceksiniz. Türkiye'de bir kavram kargaşası var. Birileri parmakla federasyon başkanı atıyor, parmakla antrenör atıyorlar. İddia ediyorum bugün Türkiye'de kulüplerin başına gönderilen teknik adamlar ve antrenörler bile birilerinin izni ve şeyiyle geliyor, işaretiyle geliyor.
Suriye ve diğer ülkelerden Türkiye'ye gelen mültecilerle ilgili de konuşan Bayram, dünya ülkelerinin göstermelik olarak az sayıda mülteci kabul ettiğini ancak Türkiye'ye milyonların geldiğini söyleyerek siz artık tribüne oynuyorsunuz dedi.
üç yüz kişi, beş yüz kişi, bin kişi almış. Avrupa öyle, diğer ülkeler öyle.
Hı.
E, Türkiye'ye yollamışlar üç milyon, dört milyon kişiyi. E şimdi e, vatandaşımız da çıkıyor. Tüm hümanist ve insani duygulara rağmen diyor ki ya emekliyim, perişanım.
Aynen öyle.
Efendim e, sağlık güvencem yok. Kim bunu diyen? Cumhurbaşkanını yetiştiren öğretmen, başbakanı yetiştiren e, ilkokul öğretmeni, e, emekli, polis, memur, subay falan falan. Bu insanlar diyor ki ya işte şartlarımızı iyileştirin. Biz kalkıyoruz e, başka insanların, başka e, şeyden e, gelen, Suriye'den gelen insanların e, uzun süreli e, ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Ya biz, bizim gücümüzle biz Amerika mıyız ya?
Ve biz bunun akıl alır tarafı yok. Yani memleketlerinde e, şey var, insanların harp var, darp var. Gidip oralarda e, bu işlerin mücadelesini yapmıyorlar. Efendime söyleyeyim, buralarda e, bir tarla bostan, yat oğlum Osman, e, buralarda bulunuyorlar.
Aynen öyle. Aynen.
E, efendime söyleyeyim, e, e, bundan dolayı da Türk vatandaşı mağdur oluyor. Biz demiyoruz onlara da bakmayalım. Acil şeyleri varsa imkanlarımız nispetinde verelim ama e, yani bir şey söyleyeceğim, çok iddialı olacak. E, biz siyasilerin böyle iddialı şeyler söylemesi çok doğru değil ama yani buraya lazım olan, burada kendi ihtiyaç sahibi vatandaşlarım varken bunların hakkını filancılara yedirmek gibi bir şeyi ben e, tribüne oynamaktan başka bir şey saymıyorum.